Bugün pazar sabahı, teşekkür ediyorum Saadet ablama. Mamamatikleri de orada böyle böyle. Afiyet olsun bakalım. Ye sen güzelce doyur karnını. Değerli Beşiktaş. Kendinize iyi bakın. Mamanız suyunuz var. Tamam mı? Yaşar hoş geldin. İçeride koydum mamadan böyle. Bal kız da burada. Minik siyahımız da burada. Güzel kızım benim. Akıllı kızım benim. O maskeli kızımız da burada. Afiyet bal şeker olsun hepinize bakalım. Tamam, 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 tamam. Tamam Saçakçım bir şey yok. Gelin şöyle. Saçak Hanım'dan uzak durun. Onun malikanesinden uzak durun. Teşekkür ederim Saadet ablama. Afiyet olsun bakalım. Bugün pazar, teşekkür ediyorum ben Saadet ablama mama ve konserveler için. Bu da güzel arkadaşım benim. Diğeri gelmemiş. Onu da bekliyorum ama henüz daha gelmedi. Ona da verdim mama ve konservelerden. Afiyet olsun. Ye bakalım.
Yesem ben iterim onları iyice arkaya. Canım arkadaşım benim. Hep burada bekliyor. Bugün barınaktaki diğer arkadaşlarımı da gördüm. Hepsi iyi konumda. Bir sıkıntımız yok. Oraya da mama döktüm. Sularımız da var. Karşı taraf mamak. Afiyet olsun. Tamam, ben sana biraz daha çıkarayım gelsem bir bekle. Gel kızım sen de gel. Doyur karnını porsu kızım. Teşekkür edersin Saadet ablana. Tamam mı? Arkadaşlar buradan bir yere ayrılmayın, oldu mu? 2, 4, 5, 6 tanesiniz. Hepiniz de tamsınız. Sakın aşağılara inmeyin. Belediye bey, kaymakam bey gelebilir, vali bey gelebilir. Tamam mı? Lütfen sizden ricam aşağılara inmeyin. Buralarda durun. Kendilerine söyledim ama ne olur gelmeden önce bana haber verin. Beraber çalışalım diye. Hadi afiyet bal şeker. Bugün pazar arkadaşlar. Gel al bakalım faça. Gel kuzum. Bugün pazar akşamüstü. Gel canım sen de. Al. Gel bakalım. Sularınız da var orada. Senin arkadaşın kurt orada mı kaldı? Aşağıda mı kaldı? Hadi.
O söyle o da gelsin. Lütfen. Dur bakayım arkadaşım. Ah, korkma korkma. Al bakalım korkma. Gel ye sen de. Teşekkür edersin Saadet ablana sen de. Doyurun karnınızı güzelce. Bugün pazar akşamüstü gene sıcak bir gün. Afiyet olsun bakalım. Bugün pazar akşamüstü. Afiyet bal şeker olsun bakalım. İçin. Bugün pazar arkadaşlar. Pazar akşamüstü. Ben çok teşekkür ediyorum Saadet ablama mama ve konserveler için. Arkadaşlarım yukarıdaydı. Ben de burada besleyeyim dedim. Annecik yok. Annecik 2 ya da 3 gündür yok. Büyük bir ihtimalle anne tekrar başka bölgelere çiftleşmeye gitti. Çünkü buradaki erkeklerin kısır olduğunu biliyor. O yüzden kısırlaşmamış erkekleri aramak için ya Mihye ya da İmrahor Vadisi'ne gitti. Bir süre sonra geri gelir. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Bugün sabah barınağa da gittim biliyorsunuz. Yalnızdım. Sağ olsun Yunus abi götürdü. Orada da besledim arkadaşlarımın hepsini. Al bakalım. Afiyet olsun bakalım. Doyur karnını. Gel. Gel kızım sen de. Gel sen. Al. Al sen de buraya. Al sana da. Burası temiz bir yer. O yüzden burada veriyorum. Bugün pazar akşamüstü arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben can dostu Saadet ablama. Gel. Gel kaçma. Anne nereye gitti? Ablacığım annen nereye gitti senin? Alışverişe mi gitti? AVM'ye mi gitti? Gel. Gel. Nereye gitti annen senin? Afiyet olsun. İyi bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza. Bugün pazar.
Sabah barınaktaki arkadaşlarımı da gördüm. Yavrulara konserve verdim. Onları, yavruları besledim. Yetişkinlere de mama verdim. Güzelce sularını da koydum. Durumları da hepsinin uygun. Hasta, yaralı yok. Hepsini saydım tek tek yerinde. Afiyet olsun arkadaşlar. İyin bakayım güzelce. Yalnız o ormanın aşağıda cami ve okulun olduğu yerdeki hanımefendi yine camdan çıktı. Çok bağırdı, çok bağırdı. Bizi şikayet edecekmiş. Barınak çalıştırıyorlar burada diye. Şikayet edeceğim sizi dedi. Hiçbir şey demedim, diyemedim. Ağzım açık kaldı. Bana mama endüstrisinin uşağısın sen. Köpeklere uşaklık ediyorsun falan dedi. Camdan bağırdı. Ondan sonra seni dedi şikayet edeceğim dedi. Bu köpeklerin hepsini toplattıracağım buradan dedi. Dedim hani bak topladılar zaten çok az kaldı biz de götüreceğiz dedim ama yok yani refleks olarak düşünce olarak karşı yani. Korkunç karşı yani. Köpek sokakta olmamalı diyor. Köpek yaşamamalı diyor. Burada sen gelip gidiyorsun sürekli bunları besliyorsun diyor. Zeytincim al. Sen alıştırıyorsun bunları buraya diyor. Oo anneciğim hoş geldin. Bak ben sana bir de şey demiştim. Gel sen bu tarafa. Gel anneciğim sen. Gel. İyi bir yere gitmemişsin. Sevindim. Gel. Gel anneciğim gel. Hadi yukarıdan dolaş o zaman. Yaşlı kadıncağızdı gene bir sürü bağırdı bağırdı. İlendi ilendi hep kötü şeyler söyledi. Filiz abla da oradaydı. O da ona kızdı. O da ona bir şeyler söyledi. Gene moralimiz bozuldu. Üzüntü. Gene bir sürü kötü şekilde ilenişler aldık. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bugün pazar akşamüstü arkadaşlar. Bu da bizim Faça evladımız. Afiyet bal şeker olsun Faça bakalım. Doyur karnını güzelce. Teşekkür edersin Saadet ablana. Lütfen buradan yol taraflarına gitmeyin. Yarın pazartesi. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Gel sen. Gel sen ye şimdi. Ama karışırın sen bütün şeydeki konserveleri yiyorsun sadece. Neyse hadi gel.
Hadi afiyet olsun arkadaşlar. Yarın akşam gene görüşürüz. Tamam mı? Bak su, taze suyunuz da var. Bugün cumartesi akşamüstü arkadaşlar. Taze tertemiz sularımı da getirdim. Burası da diğer bir besleme alanı. İnsanlar olduğu için biraz geç geldim bilerek. Afiyet olsun. Bu da bizim kara şirinimiz. Façamız var. Burada kurt var. Ama tazımız var şurada. Kurdumuz var. Akşam ezanı vakti ya. İnşallah. Afiyet olsun. Doyurun karnınızı güzelce. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza. Bak şuraya da koydum mamadan. Tamam mı? Ben size yine konserve açarım. Oldu mu arkadaşlarım? Güzel arkadaşlarım, lütfen yola gelmeyin. Yol tarafına gelmeyin. Oldu mu? Çok rica ediyorum. Buralarda kalın. Sizler en eski ekiplerdensiniz. Karaşirin bizim en eski evladımız. 12 yaşında. Faça da öyle. Oldukça yaşlı. O da 8 yaşında. Afiyet olsun bakalım. Doyurun karnınızı güzelce. Suyunuz da var, tertemiz içersiniz. Kurt aşağıda, ona söyleyin, o da gelsin yesin. Afiyet olsun bakalım. Bugün cumartesi arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Ye sen, doyur karnını. Doyurun karnınızı. Bak hepinize mama ve konserve verdim. Korkmayın uçaklardan lütfen. Oldu mu? Tazecik suyunu da koydum bak öyle. İçersiniz, tamam mı? İç kızım. Annecik nerede? Kırmızı olan. Çok sıcak yine. Bugün seslerden dolayı pek çekim yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani çünkü köpekler bu sesleri 200 kat daha fazla algıladıkları için korkup kaçıyorlar. Bir taraftan da araba sesleri var. Cumartesi bugün kalabalık. Arabaların seslerini duyunca da korkup kaçıyorlar. Belediyenin toplama aracı zannediyorlar. Sesleri tanıyorlar çünkü. O yüzden mamaları bıraktım ben. Tamam mı? Afiyet olsun. Siz burada bekleyin. Yarın akşama görüşürüz. Tamam mı evladım? Teşekkür edersin Saadet ablamıza.
Afiyet olsun bakalım. Bugün pazar akşamüstü teşekkür ediyorum Saadet ablama. Bu da prenses kızımız bizim. Ye kızım ye. Yut bitir hadi. Bitir hepsini. Yut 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 hepsini yut. Konserveleri, mamaları hepsini yut, tamam mı? Hadi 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 oynama. Arılar var biliyorum ama oynama ya. Afiyet olsun bakalım. Bunun kardeşi de aşağıda. Bugün cumartesi akşamüstü seslerden çok etkileniyorlar. Bu arkadaşı parkın öbür tarafında duruyor. Çok teşekkür ederim Saadet ablama. O yüzden düzgün çekim yapamadım. Kısa kısa yaptım hep. Kusura bakmayın. Çünkü uçakların sesleri burada çok yüksek. Ve köpekler korkuyla kaçıyorlar. Haklılar yani. Afiyet olsun bakalım. Ye sen. Teşekkür ediyorum Saadet ablama. Mama ve konserveler için. Ye kuzum sen. Canım benim. Bekle ben sana vereyim biraz daha. Bugün pazar akşamüstü ben teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama mama ve konserveler için. Arı var değil mi? Dikkat et kendine. Gel kızım sen. Afiyet olsun bakayım. Gel Faça sen de. Hava sıcaktı yine bugün Ankara'da. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Yiyin karışın. Faça gel. Kurt sen de gel. Bu tarafa gelin arkadaşlar. Bu tarafa gelin.
Yiyin bakalım. Afiyet olsun. Doyurun karnınızı güzelce. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza. Hadi iyi akşamlar bakalım. Doyurun karnınızı, suyunuzu da için. Yarın görüşürüz gene. Lütfen yola çıkmayın. Sokaklara gelmeyin, oldu mu? Taze sularımız da var burada. İyi. Tertemiz. Afiyet olsun. Ne oldu? Gel çık. Gel kuzum sen. Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Saadet ablama. Gel sen bak, mama ve konserve. Korkma, korkma. Bu savaş uçaklarının gösterileri var. O yüzden korkup kaçıyorlar. Afiyet bal şeker olsun. Korkma kuzum. Korkma, gel. Yok bir şey. Gel mamanı ye sen, gel. Hadi ye o zaman sen. Ben diğer taraflara gideyim, tamam mı? Güzel kızım benim. Ye sen, doyur karnını, teşekkür edersin Saadet ablana. Gel sen, bir şey yok. Onlar uçak sesleri. Hadi gel. Bugün cumartesi akşam vakti arkadaşlar. Şu uçaklardan, bu çok güçlü bir ses olduğu için çok etkileniyorlar. Korkup kaçıyorlar. Bir de arabalar geçiyor hızlıca. Kapalı doblo arabalar var. Kapalı arabalar geçince bunlar da korkuyorlar, hemen kaçıyorlar. Çünkü artık bunlarda bir travma oldu. Her kapalı gördüğü arabadan, o belediye arabasının sesini bile tanıyorlar artık. Ve o sesle gelen bütün arabalarda kaçıyorlar. Ve şimdi de burada uçaklar olunca korkuyorlar. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Teşekkür edersiniz Saadet ablanıza. Tamam mı? Bugün cumartesi, o yüzden anneciği bulamadım. Annecik yok. Yukarılardadır annecik. Porsuk kız ve kırmızı olan da yukarıda olsa gerek. Onlara da yukarıda verim. Gel. Zeytin gel kızım.
Afiyet olsun. Korkmayın. Korkmayın, korkmayın. Korkmayın. Onlar savaş uçağı sesleri, korkmayın. Bugün o yüzden çekim de yapamadım. Afiyet olsun bakalım. Ye güzelce. Doyur karnını. Teşekkür edersin Saadet ablana. Yesen bak şuralarda da var. Konservede koydum üstlerine, yersin güzelce. Tamam mı? Afiyet olsun bakalım. Zeytin gel kızım. Yarın akşama görüşürüz. Daha sakin olur. Bugün 30 Ağustos. Uçak sesleri de onlardan dolayı var. Korkma kuzum, korkma. Ye sen hadi, ye.